Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ranch Simülatör'ün 5. bölümünü çekeceğiz. En son kuyu falan açmıştık. Gördüğünüz üzere kuyu açtık. Kuyudan bir türlü su çekememiştim ben ama. Şunun mermisini değiştirmeye direkt ele geç. Ve şurada ben bayağı uğraşmıştım. Bak. Abi. Bak böyle mi çevriliyor? Ben bunu bir türlü çözemedim. Ya ben buna deli olurum herhalde ya. Yok abi yok. Yok yok, olmaz böyle. Neyse arkadaşlar, hava da kararıyor. Hızlıca hemen yatalım. Hem oyunu da bir yandan kaydetmiş oluruz. Umarım sizin de keyifleriniz yerindedir. Sormayı unuttum videoya girişinde. Şurada ne yapacaktık biz? En son domuz almıştık. Ha aynen aynen. Onlara bakalım. Yavrulamışlar mı? Lan oh. Öldü sandım da bu, bakayım. Oğlum sen niye bir türlü büyümedin ya? Suları var, yemleri var. Ben ne yapsam ki ya? Şu ha. Ev inşa edeceğiz hızlıca. Şu inşaata bas bakayım. Çiftlik evi, 2 odalı, 2 katlı ev, 4 odalı ve arka girişli. Bir ev her gerçek çiftçinin rüyasıdır. Arkadaşlar bence biz hangisini yapsak gerekli kaynaklar? Kalas 23 tane, çimento, metal 11, amına. Ağzıma akıl girdi amına koyayım ya. Gerekli kaynaklar 2 odalı 2 katlı yapalım ya. Şimdi oy oha. Lan bir an şaşırdım yemin ederim. Dur. Şöyle nasıl bir yerde yapsam. Arkamızı ormana verelim. Ya arkamızı ormana verelim derken evin arkasını. Anlayan anladı. Fesat anlamayın ha. Şöyle. Sana çık. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi evet, kapıya saldırıyorlar. Gördüğünüz üzere birazdan polisleri aramam gerekecek. Şimdi ben buna ne gerekiyordu ya?
İki odalı iki katlı ev yaptıydık da. Kalas 23 tane. Yağmur her daim yağıyor zaten. Götümü bir rahat ettiremedim ki anasını satayım. Al koştur. Odunu nerede kesiyorduk ki? Şurada kesmiyor muyduk? Ha, burada yine. Koş koş koş, daha çok işimiz var hocam. <clears throat> Oha, o ne lan? Çapa motoru gibi. Arkadaşlar burayı ya da geçmeyeceğim bu sefer ya. Kır. Hadi bakayım, yürü. Koş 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 koş. Çıkın zıbıt çıkın zıbıt çık. Oğlum düzgün çalışsana. O sırada makine. Koş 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 koş. Daha çok işimiz var. Ananı satayım ha, geyik. Vallahi geyik. Bütün avcılık yeteneklerimi kullanarak geyik kafasından vuracağım diyecektim de. Bu benim işim hocam. Al şunu. Haydi. La bunda benzin de bitiyor. Buna benzin de koymak lazım. Ya oğlum ya, bilgisayara bakarken kamerada kafam bok gibi çıkıyor ya. Bir webcam almam lazım artık. Para olmayınca eldeki imkanlarla bu kadar oluyor dostlarım. Ama yine de canınız sağ olsun. Ben sizin için videolar çıkartacağım tekrar tekrar. Kaç tane oldu? Bayağı aldık ama. Şunları al. Çok güzel bir ev inşa edeceğim. Vay vay vay. Vay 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 vay. Demet ablam hoş gelmiş. Ne yaptın? Doblo'yu satmışsın. Ucuza vermişsin. Ne yaptı çocuklar, iyi mi? Bu nasıl bir ev lan? Evimin içinden ağaç geçiyor dostlar. Oha.
Şunu da indir. Koş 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 koş. Al şunların hepsini. Yerleştir şunları. Üst kat falan hepsi için mi 17 tane gerekiyor? Aynen. Anasının nikahı yani. Aynen aynen. Şunun benzini bitmeden şuna bir benzin çakalım. Al. Koş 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 koş. O ne la o filmi la ne la o? Arkadaşlar ormanlara asla zarar vermeyelim. Bu bir kamu spotudur. Benim burada ağaçları yok ettiğime bakmayın siz. Eğer imkanınız varsa fidan ekin veya ağaçları sulayın. Etrafta gördüğünüz çer, çöp, pislik, mikrop ne varsa toplayın. Mikrop toplayamazsınız da. Şimdi biri video atar der ki abi ben mikropları topladım bak toplayamazsın demiştim bana diye. Yani beklerim yani, yapanlar olur elbet. Arkadaşlar eğer ünlü olursam hiçbirinizi unutmayacağım, merak etmeyin. Hepinize çeşitli çeşitli ödüller vereceğim. Elbet bir gün aslanlar. Haylele berxele. Ah peşti teyar bila dünya xirab be. Ah peşti teyar bila dünya xirab be. Çamraşamın gülü koşamın. Arkadaşlar size Kürtçe'de bir kelime öğreteceğim. Çok güzel bir kelime. Unraş. İki gözüm demek. Unraş. Hani anlamını falan benden inanmayıp gidip araştırabilirsiniz. Unraş iki gözüm demek.
Ya önünüzde insanlara söyleyebilirsiniz. Anlayışla sizi şey yaparlar. Şurayı. Heh. Oluyor la, ev oluyor. Da biz nasıl bu kadar hızlı yaptık anlamadım ben yani. Bu ne oğlum ya? Abi hayran. Yerleştirsene. Ben burada kaldım. Niye böyle yapıyor? Ağaç yüzünden mi? Hay anasını avradını. Oğlum. Daha ne istiyor? Kalas. Bir tane daha kalas istiyor da. Bakalım dur. Giderken boş gitmeyelim. Şunu da götür. Kalas nereye istiyor? Ben merak ediyorum. Vallahi merak ediyorum. Çık şuradan. İnsan evladı. Şşş, sakin ol, sakin ol. Allah aşkına bunlar var diye mi almıyorsun lan? Ev mev yapamayacağız biz herhalde dostlar. Bunu nereye yerleştireceğim ben ya? <laughs> Of. Motor çalışırken benzin harcıyor mu? Şunları ben şuraya istifleyeyim. Bunlar bana yine lazım olacak. Hadi. Bakayım. Yavruladınız mı?
Oha lan ne büyümüş. Kapı açık diye hemen gelme oğlum. Bir saniye arkadaşlar. Tamam. Şuranın kapılarını kapatamıyor muyum? Yok. Şimdi ben ne almıştım? Bakayım. Aha, burada çimento var zaten hazırdan. Ha aynen. Ben bunları direkt kullanayım evime. Zaten bunlar onun için gerekliydi. Bakayım. Kalas. Ha tamam. Oha 80 tane ne oğlum? Ah benim akılsız başım ah. Aklını kullan, kısa yoldan tırman demişler. Ben teker teker taşıyorum. Araba diye bir şey var ya hani çalışıyor ya. Değil mi? Değil mi dostlar, değil mi? İn aşağı. Dedemin aşağı. Ver. Kullan. Ver. Kullan. Ver. Kullan. Ver. Şimdi bu inşaat bir köşede dursun. Bizim tavuklarımız vardı şurada. Heh. Ben sepeti nereye koymuştum acaba ya? Bakayım. Yaşıyorsunuz mu lan? Oy. Bas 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 abi, hayran bas. Lan ben sepeti nereye koydum ya? Ha, arabadaydı evet. Al. Koştur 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 koştur. Eğil bakayım. Şunu. Şş. Çek kafanı. Oğlum bunlardan hiçbiri civciv olmuyor mu? Şunu da temizle. Hayvan gibi sıçıyorsunuz tabii. Şunları temizle. Temizle. Tamam. İçeri girin oğlum. Size kim izin verdi dışarı çıkmaya ha? Ne var la? Kes.
Tamam ha. Şunları da ver bana. Araba neredeydi? Araba. Heh, burada. Şunu öncelikle bir yerleştirelim. Ya hadi ya, bu domuzlar bir artık şey yapsın ya. Yat bakalım hızlıca. Oyun kaydedildiydi. E, uyu R. Tamam ha, oyunda kaydet. Yeter artık bak. Oğlum. Yemeğiniz mi az geliyor? Lan suyunuz var. Ana yem kalmamış. Hayır. Ben bunlara yem parasını ne yapacağım? Üf, ne kadar param olduğuna bakamıyorum ya. Neyse. Bekleyin, ben sizin için bir yem getireceğim birazdan. Şey yapayım. Şuradan meydan. Best Burger. Şu olması lazım. Best Burger. Aynen. İşaretleyelim. Öncelikle şu şey yapak. Çalıştır. Ben ormanda ne yapıyordum? Odun keserken şurada bir geyik vardı. Nerede? Burada mıydı lan? Az önce bir geyik vurmuştum ya. O geyik oğlum. Aa, orada gördüm, tamam. Şu geyiğin etini parçalayalım, yanımıza götürüp satalım. Şunlara yem alalım ya. Vallahi ne yem var ne bir şey. Ver. Arkadaşlar akşam uyuyorum. Uyuyacağım tabii, uyumaya çalışıyorum. Uyuyorum diyorum da. Tam uzanacağım. Vız bir ses gelmeye başladı. Dedim ya sabır. Vız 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 bir sinek geldi sanırım. Sanırım değil, sivrisinek gelmiş. Ayağa kalktım. Ben oturdum yatağa, bekliyorum böyle, dedim ya Rabbi ya Resulallah. Olmayacak bu iş dedim. Kalktım, ışığı açtım. Kafamı tavana bir kaldırdım. 5 tane 10 tane bilemedin 15 tane sinek. Sivrisinek pardon. Hepsi ayrı bir seviye. Nereden geldiniz dedim. Dedim nereden geldiniz? Derdinizi bana anlatın. Yoksa birazdan kalkıp paramparça edeceğim hepiniz dedim. Dinlemediler. Ben dedim ben açıklayayım dedim. Yok yok abi olur mu falan filan. Ben tabii sinirlenmeye başladım.
En son birini bir yakaladım. Dedim böyle böyle. Bulaşacak mısınız bana yoksa öldüreyim mi? Şunları satalım bir. 50 dolarımız var. Lan ne kadar dedi o, ne kadar alıyorum dedi. Sat da bunları da sat ya. Bakayım ha. En son sineklerden birini öldürdüm. Tavandan aşağıya astım. Sabaha kadar hiçbiri ulaşamadı bana. Şuradan arkadaşlar şeye gidelim. Markete gidelim, oradan şey alalım. Şu domuzlara yem alalım. Hemen geri dükkana dönelim. Benim amcık kafalı. Kel kafasını siktiğimin piçi seni. Ha, arabayı nasıl sürüyor baksana. Böyle arabayı böyle sürüyor yemin ediyorum. Götünde basur var gibi. Motoru bağırtma lan, bağırtma. Şuradan dur. Dur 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 dur. İn aşağıya. Koca götünü soktuğum yemin ederim ya. Daptar pantolon giymiş. Selamünaleyküm abla. Ver bir tane. Oo, para varmış, tamam, bir tane daha alayım mı? Yok ya, yeter. Sonra başka şeyler için para kalmıyor. Şey yapalım. Ne bakıyorsun? Ha? Simit var, poğaça var, ne bakıyorsun? Şunları bir arabaya yerleştirelim hemen. Bunlar açlıktan ölür abi, ben biliyorum. Şunu da al. Uykum var ya. Arkadaşlar işten geldim, sizin için video çekiyorum. Vallahi bak. Şura çiftliğimizde. Üf, inme şu arabadan, inme. Emir verme, emirleri yağdır. Şuradan çiftliğe. Ananı avradını satayım. Şşş. Yavaş. Yavaş. Yok yok, kaza. Kaza yok, kaza.
Lan mal gibi gidiyorsun, ağaca çarpıyorsun mal. Koskocaman bir tane ağaç, tamam mı? Koymuşlar oraya. Benim gibi geri zekalılar da gitsin lak diye çarpsın diye. İn. Zaten bunlara da yemek su taşıyoruz. Bunların bize verdiğini hiçbir sikim vermiyorlar. Bok veriyorlar ama. Hah, baksana hayvan gibi olmuş yine. Kes de bak, bokunu buraya bırakmış amına soktuğum. Hayvan. Orospu çocuğu. Nasıl tekme atıyoruz da bunlara? Oğlum sıçmayın la buralara. Vay be. Dedem. <laughs> La domuz. Senin yüzünden konsantre olamıyorum lan. Arkada yaptığı ses. İndir. Bir an dedim ki şu domuzu indireyim mi? Sonra dedim ki oğlum daha yavrusunu vermedi. Gir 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 içeri gir çabuk. Çıkarsan kafanı orada sıkıştırırım senin. Tamam. Çıkma. Geri zekalı. Bakayım. Oha harbi acıkmış lan. Açlıktan öyle davranıyor. Aç olan bir hayvan sana yavru verir mi ha? Bunlar ne? Bunları yıkamıyor mu ben? Buraları temizleyek. Yık şunları mesela. Bunlar ne işe yarıyor? Boş boşuna. Dedemden kalan saçma şeyler anasını satayım. Çitler sağlam, bunlar dursun. Şeytan diyor bunu da yok et diyor da. Yok oğlum dur ya, her şeyi bana yıktıracak şimdi vallahi yemin ediyorum bak. Şimdi ben ne yaptım? Tavuklara ev inşa edecektik. Abi ben ev inşa edeceğim de param yok, bir şeyim yok. Ben ne yapacağım ki? Ne?
Yeni ev inşaatımız sürüyor. Neyse arkadaşlar, bölümü de burada bitirelim. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarzda videoların devamı için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca da Türkçeyi unutma güzel kardeşim. Bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Hepinizi çok seviyorum.